Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizinle konuşacağım şey benim için çok önemli. Ben bu bütün eğitimi nasıl aldım? Bu bizim Braille alfabesini, baston eğitimini, işte tableti, abaküsü, bunları kim bana öğretti? İki değerli hoca. İki diyorum. Üç değerli hocam. Bir tanesini unutmuştum. Ve arkadaşlar, bugün eğer biraz karanlıksa kusura bakmayın. Teknik bir arıza nedeniyle elektriğimiz şu anda yok. Hava da kapalı, o yüzden karanlık olabilir. Bugün böyle idare edeceğiz. İnşallah çok karanlık değildir. Karanlıksa yorumlara yazın. Başka videolarda bir çözüm bulayım ben. Şimdi geçelim videomuza arkadaşlar. Ben 2017'de özel eğitime gittim. Bu özel eğitim Pera. Eskiden Kutsal, Kumsal mıydı ne? Evet, galiba Kumsal'dı adı. Şimdi Pera. Oraya gittim ve ilk değerli hocam bana Braille alfabesini öğretti. Bana ilk harfi öğreten hoca Selda hocam. Sonra onunla bir yıl denilebilir, yani 1-2 yıl çalıştım. Bütün harfleri öğrendim. Sonra 2019'un ortasında değerli Kader hocama geçtim. Onunla çalıştım yani. O bana kısaltmaları, güzel Türkçe konuşmayı öğretti. Yani size video çekiyorsam Kader hocanın katkısı vardır büyük ihtimal. Çünkü o bana nasıl konuşacağımı, nasıl kelimeleri telaffuz edeceğimi öğretti. Öyle arkadaşlar, şimdilik başka hangi hocam? Şunu kontrol edeyim. Başka abaküs. Abaküsü de bana öğreten Çiğdem Hoca. Onun sayesinde matematiği öğrendim. Toplama, çıkarma. Yani Veysel Vardar'da hiç bize onları öğretmiyorlar. Sadece ders veriyorlar arkadaşlar. Bastonu da Kader hocam bana öğretti. Dışarıya nasıl çıkacağımı, yollarda ya da bir yerde dururken ne yapacağımı bana gayet iyi öğretmiş. Sokağın ortasında da yürürken bir araba gelirse ne yapacağımı bana öğretmiş arkadaşlar. Baston eğitimi bir yılda öğrendim. Bütün kısaltmaları İkili, birli, ikili işte hece, kelime kökü bunları hepsini 4 yılda öğreneceğime 2 yılda Kadir Hoca bana hızlıca öğretti. Çünkü güzel anlatıyordu. Onun dersleri hızlı geçiyordu. Ben çok seviyordum ama maalesef ki cumartesi günü ayrıldı. Ben cumartesi günleri gidiyorum. Bir duygusal müzik verelim mi? Verelim, verelim. Öyle arkadaşlar. O yüzden ben de çok üzüldüm. Bana dedi üzülme. Sana öğrettiklerimi kullan, hayatına geçir. Ben de dedi bir meslek edinmek için çalış. Bana söz ver dedi. Ben dedim tamam, söz veriyorum. O yüzden oyunculuk yönünden mücadele edeceğim arkadaşlar. Öyle arkadaşlar, bütün eğitimi 4 yılda öğrendim. Yani 5-6 yılda öğrenilecek eğitim 4 yılda hepsini öğrendim. Bastondan okumaya, yazmaya, öyle. Çok değerli hocalarım var arkadaşlar benim. Onları çok seviyorum. Bir gün videomda konuk eder miyim bilmem. Onlar istiyorsa bir gün videomda konuk ederim artık. Bir söz veremem ama bakacağım. Selda Hoca ile Çiğdem Hoca'yı bir gün konuk ederiz ya. İnşallah. Arkadaşlar, hocalarınızın değerini bilin. Hele size özel ders veriyorlarsa bunlar sizi hayata alıştırmak için çabalıyorlar. Hele görme engelliler, siz bastonlarınızı her an yanınızda bulunsun. Dışarıya çıkarken, bir yere giderken. Baston bizim gözümüz arkadaşlar. Bunu hiç unutmayın. Şimdi videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sizi öpüyorum. Görüşürüz.